Merhabalar sevgili arkadaşlar. Sonuçlar açıklandı. Şimdi bir diğer soru akıllarda var. Bu iki bin beş yüz elli lira sekiz yüz elli çarpı üç ne zaman hesaplara yatar? E, K Y K taahhütname onayı yapmamız gerekiyor burs ve kredi için. Ayın yirmisi yirmi üç elli dokuzda son. Nasıl yapılacağını anlattım uygulamalı olarak. O videonun linkini de yorumlara bırakırım. Oradan bakabilirsiniz. Ee, onay yaptıktan sonra geçen yıl on dokuz Aralık'ta bitmişti. Taahhütname onayı yirmi dokuz Aralık'ta hesaplara geçmişti paralar. Yani on gün sonra. Ya bu yılda yirmi Aralık'ta bitiyor taahhütname onayı. Geçen yıllara göre bakarsak bir dokuz on gün sonra, yani yirmi dokuz veya otuz Aralık'ta iki bin beş yüz elli liralar hesaplarınıza yatmış olacak. Sonrasında altı on Ocak arasında da yeni zamlı bin iki yüz elli liralık K Y K'larınızı alacaksınız. Ee, onda da ayın altısında T C kimlik numarasının sonu sıfır olanlarla başlıyor. iki olanlar yedisinde, dört olanlar sekizinde, altı olanlar dokuzunda, sekiz olanlar da onunda bin iki yüz elli liraları almış olacaklar. Çok soru geliyor sizden. Farklı farklı durumda olanlar var. Bütün sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Yorumlara belirtirseniz onlarla ilgili toplu videolar da çekeceğim. Sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Başka ağızlardan değil, bu işi bilen kişilerden bilgi almakta her zaman fayda vardır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.